Düşünün, bir sırrınız var ve bu sırrı kimseye söylemeden bildiğinizi kanıtlayabiliyorsunuz. Kulağa sihir gibi geliyor, değil mi? Ama değil. İşte bugün kripto dünyasını kökünden değiştiren o sihirli teknolojiyi, yani sıfır bilgi kanıtlarını konuşacağız. Yani işte bütün meselenin özü bu soru. Hani dijital dünyada her şeyimiz ortada diyoruz ya, verilerimiz, kimliğimiz, işte bu bulmaca o dünyanın güvenli geleceğinin anahtarı olabilir. Ve evet, sıfır bilgi kanıtları bu imkansız gibi duran soruya net bir cevap veriyor. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce bir sırrı kanıtlamak ne demek ona bakacağız. Sonra ZK kanıtlarının o meşhur Ali Baba hikayesiyle nasıl çalıştığını göreceğiz. Neden bu kadar önemli olduğunu, Snark'lar ve Stark'lar arasındaki farkları, hangi projelerin bu teknolojiyi kullandığını ve tabii ki gelecekte bizi ne gibi zorlukların beklediğini masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Hadi başlayalım o zaman. Her şeyin temelinde yatan o basit ama bir o kadar da güçlü fikir ne? Bir sırrı sır olarak kalmaya devam ederken kanıtlamak. Aslında bu fikir öyle yeni falan değil. Ta 1985'lere MIT koridorlarına dayanıyor. O zamanlar sadece akademik bir hayaldi. Yıllarca da öyle kaldı. Ta ki 2016'da Zcash çıkıp biz bu teoriyi gerçeğe dönüştürüyoruz diyene kadar. İşte o gün bu teknoloji akademik makalelerden çıkıp kripto dünyasına indi. Ve bugün geldiğimiz noktada ne mi oldu? Blockchain'in en büyük iki derdi olan gizlilik ve hız sorunlarının bir numaralı çözümü haline geldi. İyi de bu sihir gibi görünen teknoloji tam olarak nasıl çalışıyor? Bunu anlamanın en kolay yolu meşhur bir benzetmeden geçiyor. Ayı Baba Mağarası. Şimdi hikayeyi gözünüzde canlandırın. Ortasında sihirli, şifreli bir kapı olan halka şeklinde bir mağara var. Siz şifreyi bilen kanıtlayıcı olarak içeri giriyorsunuz. Arkadaşınız, yani doğrulayıcıysa dışarıda bekliyor ve size sağdan çık ya da soldan çık diye bağırıyor. Eğer şifreyi biliyorsanız kapıyı açıp her zaman onun istediği yoldan çıkabilirsiniz. Peki ya şanslıysanız? Belki ilk seferinde tutar ama ya bunu 10, 20, 50 kere tekrarlarsak? Her seferinde doğru yolu bulma ihtimaliniz astronomik olarak düşer. Ve sonunda ne olur biliyor musunuz? Arkadaşınız şifrenin ne olduğunu zerre kadar bilmeden sizin o şifreyi bildiğinize %100 ikna olur. İşte ZK kanıtı tam olarak bu. İşte resmi tanımıyla sıfır bilgi kanıtı da tam olarak bu anlama geliyor. Bir şeyi bildiğini o şey hakkında hiçbir bilgi vermeden kanıtlama sanatı. Az önceki mağara hikayesi gibi. Bu sihrin çalışabilmesi için 3 tane altın kural var. Birincisi tamlık. Yani eğer doğru söylüyorsanız sistem sizi her zaman onaylamalı. İkincisi sağlamlık. Yani yalan söylüyorsanız sistemi kandırmanızın imkansıza yakın olması lazım. Ve son olarak en önemlisi sıfır bilgi. Sürecin sonunda doğrulayan kişi sizin iddianızın doğru olduğu gerçeği dışında kesinlikle ama kesinlikle başka hiçbir şey öğrenmemeli. İşte bu üç sac ayağı sistemi kusursuz kılıyor.
Peki, tamam, konsept harika, anladık. Ama bu teknoloji blockchain için neden bu kadar önemli? Neden herkes bundan bahsediyor? Cevap çok basit. Çünkü blockchain'in kangren olmuş iki büyük sorununa derman oluyor. İlki gizlilik. Normalde her şeyin şeffaf olduğu bir defterde size görünmezlik payını veriyor. İkincisi ve belki de daha devrimsel olanı ölçeklenebilirlik. Şöyle düşünün, yüzlerce işlemi alıp bir kutuya koyuyorsunuz ve o kutunun üzerine tek bir etiket yapıştırıyorsunuz. İçerideki her şey doğrudur. İşte ZK Rollup'lar tam olarak bunu yapıyor. Sonuç, Ethereum gibi ağlar birden ışık hızına çıkıyor ve o canımızı sıkan işlem ücretleri de yerin dibine giriyor. Eğer bunun hala küçük bir azınlığın ilgilendiği bir teknoloji olduğunu düşünüyorsanız şu rakama bir bakın. 21 milyar dolar. Hem de Mayıs 2024 itibarıyla. Bu sadece bir teknolojiye olan inanç değil, geleceğin ta kendisine yapılan devasa bir yatırım demek. Şimdi vites yükseltiyoruz ve ZK dünyasının iki farklı lezzetine, adeta iki süperstarına bakıyoruz. Snarklar ve Starklar. İkisi de aynı amaca hizmet ediyor ama bunu yaparken kullandıkları yollar ve sundukları avantajlar birbirinden tamamen farklı. Önce ZK Snarklar. İsmindeki S harfi succinct kelimesinden geliyor, yani öz ya da kısa ve öz. Kanıtları o kadar küçük ki sanki koskoca bir romanı tek bir tweet'e sığdırmak gibi. Bu da onları blockchain üzerinde inanılmaz verimli ve ucuz yapıyor. Karşı tarafta ise ZK Starklar var. Onların da süper güçleri isminde saklı. T yani transparent, şeffaf ve S yani scalable, ölçeklenebilir. Şeffaflar çünkü snarklar gibi güvenilir bir kurulum denilen ve potansiyel bir güvenlik riski taşıyan bir törene ihtiyaç duymazlar. Daha da önemlisi gelecekteki kuantum bilgisayarların bile kıramayacağı kadar sağlamlar. Yani tam anlamıyla geleceğe yatırım. Peki hangisi daha iyi? Bu aslında yanlış soru. Doğrusu şu: hangi iş için hangi alet lazım? Eğer derdiniz hız ve mümkün olan en küçük veri boyutuysa snarklar biçilmiş kaftan. Ama eğer önceliğiniz en yüksek seviyede şeffaflık, güvenlik ve kuantum bilgisayarlara karşı dirençse Starklar daha büyük kanıt boyutlarına rağmen bir adım öne çıkıyor. Her şey ne yapmak istediğinize bağlı. Teori güzel ama pratik ne durumda? Hadi şimdi bu teknolojinin gerçek dünyada nelere imkan tanıdığına, ZK büyüsünü hayata geçiren projelere bakalım. Ve evet, bu teknoloji artık hayal değil. Gizlilik denince akla gelen ilk isim Zcash, gücünü Snark'lardan alıyor. Ethereum'un ölçeklenme sorununa çözüm olan Polygon, NFT ve oyun dünyasının devi Immutable X ve merkeziyetsiz borsaların kralı DYDX ise daha ölçeklenebilir ve şeffaf olduğu için Stark'ları tercih ediyor. Gördüğünüz gibi ZK devrimi çoktan başlamış bile. Stark'lardan bahsetmişken Starkware'ın adını anmadan geçmek olmaz. Immutable X ve DYDX gibi devlerin arkasındaki beyin işte bu şirket. Yani bu sadece tekil projelerin başarısı değil, bütün bir ekosistemin bu teknoloji üzerine kurulduğunun en net kanıtı. Potansiyel gerçekten inanılmaz. Ama tabii ki her devrim gibi bunun da sancıları var. Bu teknolojinin yaygınlaşmasının önündeki engeller neler? Hem geleceğe hem de bu zorluklara dürüstçe bir bakalım.
Evet, madalyonun bir de öbür yüzü var. Birincisi, bu teknolojiyi geliştirmek gerçekten çok zor, ileri düzey kriptografi bilgisi gerekiyor. İkincisi, bu kanıtları oluşturmak hatırı sayılır bir hesaplama gücü istiyor. Özellikle snarkların o güvenilir kurulum meselesi, eğer o ilk anahtar yanlış ellere geçerse tüm sistemi çökertebilecek bir aşil topuğu. Ve tabii ki bu kadar üst düzey gizlilik sununca doğal olarak düzenleyici kurumların radarına giriyorsunuz. Ama bu zorluklar geliştiricileri yıldırmıyor, aksine kamçılıyor. Sektördeki genel görüş, KuCoin Learn'ün de dediği gibi çok net. Gelecek ZKP'lerde. Bu teknoloji blockchain'in gerçek potansiyelini ortaya çıkaracak anahtar. Peki ufukta neler var? Artık geliştiriciler için daha kolay kullanımlı sistemler geliyor ve belki de en heyecan verici olanı farklı blockchain'ler arasında güvenli köprüler kuracak ZK katmanları. Bir anlığını düşünün. Bitcoin ağından Ethereum ağına kimliğinizi veya cüzdanınızdaki miktarı hiç kimseye göstermeden tamamen güvenli bir şekilde geçtiğinizi. İşte bu tüm Web3 dünyasını birleştirebilecek bir devrim. Ve işte bu noktada en baştaki o sihirli soruya geri dönüyoruz. Bankanıza şifrenizi vermeden giriş yaptığınızı, devlet işlerinizi kimlik bilgilerinizi paylaşmadan hallettiğinizi bir dünya düşünün. Sıfır bilgi kanıtları sadece kripto paralarla ilgili bir teknoloji değil. Bu, dijital çağda kaybettiğimiz mahremiyeti geri almanın yolu olabilir. Belki de gelecek sırlarını en iyi saklayabilenlerin olacak.